Ahmet Mehmet bizim dostumuz, Hasan Hüseyin de bizim düşmanımız değil. Burada Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarıyla ilgili bir iddianame düzenlenmiştir. Bugüne kadar zaman zaman lekelenmeme hakkını kullanmadı bazıları ve bazı konularda lekelenmeme hakkı çok dikkat edilirken bazılarına karşı dikkat edilmedi. Bunlara da dikkat çektik biz. Bunlarda da çifte standart olmamalı. Kim yanlış yapıyorsa bunlar isterse kardeşimiz olsun, gereği yapılmalıdır dedik. Parlamentoda konuşmalarımız orada efendim. Grup toplantılarımız orada, soru önergelerimiz orada, araştırma. Bugün de yine aynı şekilde iddianamenin çıkması da iyi bir şey olmuştur. Biraz gecikmekle beraber tabii ki büyük bir e, dosya, büyük bir dava. Bu dava ile ilgili olarak da bundan sonra hukukçular konuşacaklar efendim. Ve bu yargı bağımsız bir şekilde çıkacak ortaya. Bu yargı. Yargıyı kim takip edecek? Türkiye'deki Barolar Birliği takip edecek. Yani avukatlar takip edecek, gazeteciler takip edecek, siyasetçiler takip edecek. Sizler takip edeceksiniz, hem hukukçu yazarlar olarak sizler takip edeceksiniz. Hem bizler takip edeceğiz siyasetçiler olarak da. Doğru karar verilmesini istiyoruz. Türkiye çok iddianameler gördü. Ali İhsan Bey biliyorsunuz bin dokuz yüz altmışta da iddianameler gördü. yetmiş birde de gördü, seksende gördü. Postmodern darbe bin dokuz yüz doksan yedide gördük hatırlarsanız eğer. Ve ben bu davalardan iki tanesinde de çok ağır şekilde yargılanmış olan bir kişiyim. O nedenle hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmasın efendim. Bunlar devlet e, emanet edilmiş belediye başkanlarına, cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve muhalefete, kimlere ne göre bizlere parlamento emanet edilmiş. Biz bu emanete ihanet etmememiz lazım. Ne diyordu peygamberimiz? Münafıklığın alameti üçtür diyordu. Emanete ihanet etmek, söz verirse yerine getirmemek ve söylediği zaman da yalan söylemek diyordu. Biz, bize bir emanet tevdi edildi. Bu emaneti doğru yaparsak millet bizi bugün de doğru olarak alkışlar. Yarın da baki kalan bu kubbede hoş bir sada bıraktılar derler. O nedenle biz kimsenin yani yapmış olduğu bir yanlışlık, hukuksuzluk, ahlaksızlık, hırsızlık, yolsuzluk varsa hepsinin karşısındayız. Bundan sonra göreceğiz hep beraber bu, burada doğrular ortaya çıksın. Yoksa bizim e, İmamoğlu diye bir derdimiz, on yedi yirmi beş Aralık diye bir derdimiz, öbür tarafta efendime söyleyeyim yargılanmayan sekiz tane belediye başkanı diye bir diğer derdimiz yok efendim.